Öğretmenlerim şimdi altıncı deneme sınavımızdan devam edelim. İlk sorumuz gelsin. Bir özelliğin gözlenip gözlem sonuçlarını sayı, sıfat, sembol ile ifade edilmesine biz ne diyormuşuz? Ölçme diyormuşuz. Peki buna göre aşağıdakilerden hangisi ölçme cümlesidir demiş. Elif yüksek puan aldığı için atandı. Dikkat ederseniz burada ne var? Bir karar var. Bir yerde karar veriliyor ise o zaman biz buna ne deriz öğretmenlerim? Değerlendirme deriz. O zaman A bizim için doğru yanıt olamaz. B. Sınavdan toplam yüz puan alınacaktır. Bir sınavın neresine ne kadar puan vereceğini, bir sorunun neresine ne kadar puan vereceğini ya da toplam ne kadar puan alacağını ya da puanlamanın nasıl olacağını söylerseniz öğretmenlerim onun adı ölçme kuralı olur. O yüzden B seçeneğimiz ölçme kuralıdır. Bunu da eleyelim. Son on beş dakika çıkılması yasaktır. Bir sınavda insanlardan yapılması istenen şeyler varsa bu sınav öncesi de olabilir, sınav sırası da olabilir, sınav sonrası da olabilir. O zaman biz bunlara öğretmenlerim ne deriz? Sınav kuralı deriz. O zaman Ceyhan'da olmadı. seksen puan alan e, olimpiyatlara seçilir. Öğretmenlerim burada ne yapmış? Ha, olimpiyatlara seçilmenin bir sınırından mı bahsetmiş? O zaman bu da bir kriter, yani ölçüt olacaktır. Öğrenci sınavda birinci oldu. Bir sınav sonunda öğrencinin sıralaması mı verilmiş? Evet. Birinci oldu dediği için bu da bizim için nedir? Bir ölçme cümlesi olur. Peki hocam birinci olması değerlendirme olmaz mı? Hayır. Birinci olduğu için seçilseydi, birinci olduğu için kazansaydı, birinci olduğu için madalya alsaydı o zaman öğretmenlerim değerlendirme olurdu. Unutmayalım, sınıflama ve sıralama cümleleri ölçmedir. Ama değerlendirme cümleleri öğretmenlerim kararla oluşur. Burada birinci olması bir karar değil, bir öğretmenlerim nedir? Sonucu ifade etmek olduğu için Edirne'miz ölçme cümlesi olacaktır. Gelelim ikinci sorumuza. Şirketin yapması gereken en doğru uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Bir özel şirket personel alımı yapmak amacıyla başvuranların bilgisini yoklayan bir seçme sınavı düzenlemiştir. Sınav sonuçlarına göre seksen beş puan üstünde alan beş adayı şirkete alacağını duyurmuştur. Seçme sınavı sonrasında ise sadece bir aday açıklanan taban puanın üstünde almış.
Öğretmenlerim, bir yerde seksen beş puanın üstünde alınacak kişiyi almak demek mutlak bir ölçütü kullanmak demektir. Peki beş adayı söylediği için öğretmenlerim burası ne olacaktır? Bağıl olacaktır. O zaman burada şirket hem mutlak ölçütü hem de bağıl ölçütü ikisini bir arada kullanıyor öğretmenim. Peki gel bakalım, sadece bir aday bu koşula ulaşıyorsa demek ki seksen beşi geçen bir kişi var. O zaman ne yapacak öğretmenim? Yapması gereken en doğru uygulama. Buna göre bir, puan koşulunu sağlayan bir adayı şirket alacak. Evet doğru. Doğru olan uygulama bu. Niye hocam? E diğerleri geçememiş. Ama hocam beş kişi alacak. E olmak zorunda değil. Mutlak ölçüt nedir? Net, kesin, değişmeyen. E demek ki seksen beşi geçen sadece bir kişi ise o zaman öğretmenim o bir kişiyle yetinecek. Peki taban puanı düşürürse, e taban puanı düşürürse o zaman mutlak ölçüt olmaz. Peki değerlendirme ölçütünün gruba göre yeniden düzenlenmesi, o zaman mutlak ölçüt olmaz. Sınavın tekrar uygulanması, öğretmenlerim ölçüt gerçekleşmedi diye sınav yeniden yapılmaz. Demek ki burada seksen beş puan üstünde olanın zorunluluğunu vurguladığı için mutlak ölçüt olacaksa mutlak ölçüt net, kesin değişmeyen ölçüttür. E değişmediği için o zaman ne diyecek? Ne yapayım? Bir kişi geçtiyse ben de onunla yetinirim. Cevap bu yüzden yalnız bir olur. Birçok öğretmenim şu an şunu düşünüyor. O zaman hocam ölçütü düşürmesi gerekmez mi? Hayır, gerekmez. O zaman ne olur? seksen beş puan olmaz ki. seksene yetmiş beşe düşer. O zaman buradaki ölçütün mutlaklığı da ortadan kalkar. Sadece bağıl olur. Ama burada bize illa belli bir puan istiyorsa o zaman o mutlak ölçütü kesinlikle bozmayacaksın öğretmenim. Haydi bakalım. Yeni bir soru. Öğretmenin hazırladığı boşluk doldurma testindeki hata aşağıdakilerden hangisidir? Bir öğretmen program geliştirme dersi sınav sorusunu hazırlarken sorulardan ikisini aşağıdaki şekilde oluşturur. Uzmanları bir araya getirmeden görüşlerini yazılı anketlerde aldığı nok teknik nokta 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 noktadır diyor öğretmenlerim. Mesleğin genel profilini işi usta ya da uzmanından hızlıca öğrendiği noktaları koymuş. Peki soruların cevapları Delphi ve Progel Dakum. Ha, öğretmenin hazırladığı boşluk doldurma testindeki hata aşağıdakilerden hangisidir? Öğretmenlerim lütfen şuraya dikkat. D, E, Del, F. Kaç tane harf var? altı. Kaç nokta koymuş? altı. Peki Delphi dir. Eke bak. Dir.
Peki Progeldakum'da kaç harf var? on bir. Kaç tane nokta koymuş? on bir. Ana! Peki Progeldakum dur. Eke bak eke. Hoca ne yapmış öğretmenim? Sorunun içinde nokta sayısı ve eklerle ipucu vermiş. Peki bununla ilgili seçeneği aradığımızda doğru cevabımızın Edirne olduğunu görürsünüz. İşte demek ki sorunun içinde ipucu vermek böyle bir şeydir. Demek ki boşluk doldurma testlerinde ipucu dir, dur, dur gibi eklerle ve nokta sayılarıyla verilebilirmiş. Bunlar ölçme adına güzel şeyler değil. Çünkü bu ölçme aracında ipucu verirseniz ölçme aracı amacının dışına çıkar. Yani ölçme aracının geçerliği düştüğünü unutma öğretmenim. Haydi bakalım. Ölçme aracı sorumuz gelsin. Yukarıda verilen özellikler hangi kazanımlarla ölçülmesi daha uygun olur diyor hangi ölçme aracı? Ormanlık alanların çoğalmasına yönelik çözüm önerileri sunar. Çözüm öneri sunmak taksonominin hangi basamağı ile ilgili? Sentez. Sentez nasıl bir bilgi? Alt düzey bilgi mi, üst düzey mi? Üst düzey. Peki öğretmenlerim üst düzey bilgiyi en iyi ölçen kim? Yazılı ve sözlü. Unutma. Ormanların insan yaşamının etkisini değerlendirir. Taksonominin yine hangi basamağı? Değerlendirme. Öğretmenlerim hem sentezi hem de değerlendirme ölçen ya yazılıdır ya sözlü. Seçenekte var mı? Var. Yok ki hocam. Var var. Yazılı ve sözlünün ana başlığına ne denir? Açık uçlu sınav, uzun cevaplı sınav da denir öğretmenim. Peki performans değerlendirmek uygulamaya da sentez olması gerekir. Çoktan seçmeli boşluk doldurma alt düzey bilgi ölçer. Ha, çoktan seçmeli de ayrıca öğretmenlerim analiz ve uygulama basamağı da elbette olacaktır. Ama unutma, sentezi ve değerlendirme ölçen ya yazılıdır ya da sözlüdür. Peki uzmanın yaptığı bu çalışma ve sonucunda elde ettiği korelasyon katsayısı düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi doğru olur? Bir uzman hazırlamış olduğu tutum ölçeğini, ölçme aracının adını çiz, bir grup birey üzerinde uygular. Uzman aynı tutum ölçeğini aynı gruba beş hafta sonra yeniden uygulayarak iki uygulama sonucu arasındaki korelasyonu sıfır nokta seksen dört olarak bulur. Peki öğretmenlerim, buradaki korelasyon için ne düşünebiliriz? Öncelikle şunu unutmayalım. Aynı ölçme aracını iki kez uygulamak bir, ya tutarlılık kavramıyla ya da kararlılık kavramıyla ifade ederiz.
Burada süreye baktım mı öğretmenim? beş hafta sonra. Peki üç haftaya kadar yani yirmi bir güne kadar olsa idi tutarlılık. yirmi bir gün sonrası olur ise kararlılık olur. Burada beş hafta sonra dediği için o yüzden kararlılıktır. Peki tutarlılık da kararlılık da kimin alt başlıkları? Güvenirliğin. Peki güvenirliğin alt limiti kaç? sıfır yetmiş. E peki korelasyonu sıfır seksen dört bulduğuna göre o zaman nasıl bulmuş? Yüksek. Demek ki kararlılığı seksen dört bulduğuna göre yüksektir diyoruz öğretmenlerim. Tutarlılık düşük olamaz. Bir, tutarlılık yok, artı düşük değil. Puanlama güvenirliği neydi? Bir öğretmenin aynı kağıdı iki kez okumasıydı. Duyarlılık soru sayısı ile ilgili, birimlerin küçülmesiyle ilgili. Objektiflik tarafsızlık demektir. Zaten puanlama güvenirliği ile objektiflik aynı şeydir. Peki o zaman öğretmenlerim burada uzun bir süreye beş haftaya vurgu yaptığı için, yetmişin de üstünde olduğu için kararlılığı yüksektir diyoruz. Gelsin. Altıncı soru. Yağmur öğretmenin yaptığı hata türü aşağıdakilerden hangisidir? Yağmur öğretmen öğrencilerine bir sınav uygular. Sonrasında sınav kağıtlarını sırasıyla puanlar. Ancak Yağmur öğretmen ertesi gün sınav kağıtlarını kontrol ederken toplama işlemlerini yanlış yaptığını, öğrencilerine yazdığı bazı cevapların görmediğini fark eder. Peki bunu öğretmen bilerek mi yapmış, bilmeden mi? Bilmeden. Peki bir yerde bilmeden yapılan hatanın adı gelişi güzel, rastgele, tesadüfi yani random, random hata mı oluyordu öğretmenim? Heh, o yüzden cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Zaten yanlılık sistematik hatanın diğer ismi. Standart hata öğretmenlerim puanların gerçek aralığını bulmada sağlıyordu. Sabit hata ise her ölçmeye aynı miktarda hata olur. Ama burada Yağmur öğretmen istemeden, farkında olmadan yaptığı için biz buna tesadüfi yani random hata deriz. Buyurun gelsin diğer sorumuz. Abdullah öğretmenin bu eleştirisini aşağıdaki geçerlilik türlerinden hangisi açıklar? Alev öğretmen on ikinci sınıflar için kimya sınavı sorularını hazırlar. Soruların yeterlilik düzeyinden emin olmak için hazırladığı soruları zümre arkadaşı olan Abdullah öğretmene gösterir. Abdullah öğretmen atomla ilgili hiçbir soruya yer vermediği hakkında bir eleştiride bulunur. Ha ne diyor? Hazırlamış olduğun sınavlar konuları yeterli temsil etmiyor. Hazırlanan bir ölçme aracının konuları, üniteleri, hedef davranışları, kazanımları, ölçülen özellikleri, kritik davranışları temsil etmesi ya da etmemesi kiminle ilgili? Kapsam geçerliği ile ilgilidir öğretmenim.
Burada Abdullah öğretmen ne diyor? Ehey Alev öğretmen, Alev öğretmen, senin hazırladığın sınavın konuları temsili yok. O yüzden kapsama bay bay demişsin. Kapsam geçerli düşüktür. Yani cevabımız deniz olur. Yapı, öğretmenlerim kuramsal amaca uygunluk, uygunluk geçerli, önceki yapılan ölçütle karşılaştırma, görünüş hakkında bilgi vermesidir. Yordama gelecekle ilgili olan ölçüt geçerlidir öğretmenim. Peki buyurun. Buna göre aşağıdakilerden hangisi duyarlılıktan kaynaklı güvenirliği arttırmaz? Demiş ki bak, birimler arası mesafenin küçülmesine duyarlılık denir. Duyarlılığın hassaslığının artması ölçme aracının da hatasının da azalmasına neden olur. Bu nedenle duyarlılık arttıkça güvenlik artar. Peki beş yerine yirmi soru sorarsanız o zaman duyarlılık ne olur? Artar. Bu yüzden güvenlik artar. Bu arttırır, aldık. B. Ağırlığı ton yerine kilogramla ölçerseniz. Ton bin kilogram olduğuna göre bunu bir kilograma düşünürsek birimler arası mesafe küçüldüğü için duyarlılık artar. dört seçenekli sınavı beş seçenekli yapmak dur. Seçenek sayısını arttırmak şans başarısını düşürür. Bu yüzden güvenirlik artar. Seçenek sayısının artmasıyla duyarlılığın değil, şansın etkisi var. O yüzden şans düşer. Bu yüzden güvenlik artar diyoruz. Peki uzunluğu kilometre yerine metreyle ölçerseniz e, birimler arası mesafe küçüldüğü için duyarlılık yine artar. Tarlayı adım yerine karışla ölçerseniz birimler arası mesafe küçüldüğü için yine duyarlılık artar. O zaman öğretmenim aman dikkat, seçenek sayısının duyarlılıkla değil şans başarısıyla ilgili olduğunu unutmazsan bu soruyu hemen rahatlıkla yapar, cevaba C dersin. Buyurun gelsin. Yukarıdaki tabloya göre puanların medyanı ve aritmetik ortalama değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Öğretmenim gelin farklı bir taktik yapalım. Yatay çizgimizin adı neydi? Puan çizgisiydi. Peki puan bu tarafa doğru gidince artar, bu tarafa doğru gelince azalır idi. Peki on puan alan şu kaçmış? iki. yirmi alan kaç? sekiz. otuz alan beş. kırk alan beş. elli alan sekiz. altmış alan iki. Getir bunların üzerinden bir çizgi çiz öğretmenim. Çizgi çiz.
Bakın nasıl bir dağılım oldu? Bir modal dağılım oldu. Yani ters simetrik. Peki ters simetrik bir dağılımda bunu tam ortadan ikiye ayırırsan tam böyle birbiriyle simetrik mi olur? Ha, ikisinin de tam orta noktası buraya mı denk gelir? O zaman modun da medyanın da aritmetik ortalamanın neresi olduğunu grafikte de görebilirsin. Hadi göremedin. Gel o zaman medyanı bulmak için ne yapalım? Yığmalı frekans yapalım. Birinci aynen alıyorduk. iki, çaprazındaki sayıyla topla sekiz daha on, beş daha on beş, beş daha yirmi, sekiz daha yirmi sekiz, iki daha otuz olacaktır öğretmenlerim. Peki o zaman sınıfın mevcudu kaç? otuz. Tek mi çift mi? Çift. Çift olunca ne yaparız? ikiye böleriz. otuz bölü ikiden on beşinci ve on altıncı kişiler bizim neyimizi veriyor? Medyan. Peki öğretmenim hemen gel on beşi bulalım. on beş ikinin içinde yok. on beş onun içinde yok. on beş on beşin içinde var. on altı nerede? yirminin içinde. O zaman on beşinci kişinin puanı otuz. on altıncının puanı da kırk ise peki o zaman tam ortasını nasıl buluruz? otuz artı kırk bölü ikiden ortalamasını alarak yetmiş bölü ikiden kaç çıktı? otuz beş. Demek ki şurası on, şura yirmi, şura otuz, şura kırk, elli, altmış olsaydı tam ortası yani cevabın otuz beş olduğunu söylemiştik. O zaman da öğretmenim ne yapacaktır? Burada hem mod, özür dilerim hem mod diyorum, hem medyan hem de aritmetik ortalama ikisi de otuz beş çıkar. Peki aritmetik ortalamayı nasıl buluruz? on çarpı iki yirmi, yirmi çarpı iki yüz altmış. Buradaki puanları toplamını getirip kişi sayısı olan otuza böldüğünüzde aritmetik ortalamanın da otuz beş olduğunu göreceksin öğretmenim. Haydi bakalım. Tabloda verilen puan frekans dağılımı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. E biraz önce söylediğimiz sorunun aynısı. Öğretmenim nasıl yapıyorduk? Gel bakalım, çizgimizi çizdik. iki, sekiz, beş, beş, sekiz, iki değil mi? O zaman bunların üstünde çizgimizi çizdiğimizde biz buna ne dedik? Bir modal. Niye? Bak burası da bir tepe noktası. Burası da bir tepe noktası. İki modlu, çift modlu, yani bir modal dağılım diyoruz öğretmenlerim. Cevabımız bu yüzden ne olacakmış? Ceyhan diyoruz. Peki haydi bakalım devam edelim. Yeni bir sorumuz gelsin. Yukarıdaki tabloya göre Emrah'ın mutlak başarısının en yüksek ve en düşük olduğu dersler sırasıyla hangileridir diyor öğretmenim. Kimi soruyor?
Emrah'ı. Ama Emrah'ın neyini soruyor? Mutlak başarısını soruyor. Kanka mutlak başarı dediğinde biz kime bakarız? Ham puana bakarız. Bak o zaman Emrah'ın ham puanlarına. Ham puanları içinde en yüksek olan kim? Coğrafya. En düşük olan kim? Türkçe. Demek ki Emrah'ın mutlak başarısının en yüksek olduğu coğrafya, en düşük olan Türkçe. Bu yüzden cevabımız ne? Denizli olacaktır öğretmenim. Aman dikkat. Peki aynı soruda bak bu sefer neyi sormuş? Emrah'ın bağıl başarısı. Öğretmenim lütfen not al. Demek ki kişinin mutlak başarısı sorulduğunda ham puana, yani diğer bir ismiyle sınavda aldığı puana bakar iken, ama bağıl başarısı sorulduğunda, bağıl demek gruba göre demek ya öğretmenim. O yüzden ne yaparız? Z ve T puanına bakarız. Gel bakalım. O zaman tek tek bulalım. Öğretmenlerim Emrah aldığı puanlar burada. Ortalama burada, standart sapma burada. Ortalama kaç? kırk. Emrah kaç almış? kırk yedi. Emrah ortalamanın üstünde artı. Kaç puan üstünde? yedi. Kaç standart sapma var? yedi. yediyi yediye böldüm bir. O zaman demek ki Türkçe dersinin Z puanı artı bir. Ortalama kaç? altmış iki. Emrah kaç almış? elli. Ortalamanın neresinde? Altında, o yüzden eksi. Kaç puan altında? on iki. on iki on ikiye böldük. bir. O zaman Z'si öğretmenlerim eksi bir olacaktır. Z'si eksi bir olacaktır. Peki ortalama tarih dersinin elli bir. Emrah kaç almış? elli beş. Arada kaç puan var? dört. Standart sapma iki olduğuna göre ortalamanın iki standart sapma üstünde, bak ortalamanın üstünde kaç? iki tane sapma. Evet, iki tane sapma ne yapar? dört. O zaman dört puan üstünde. Bu anlama geliyor. Peki kanka o zaman ortalama kaç? altmış sekiz. Emrah kaç almış? altmış. Bak ortalamanın altında. Kaç puan altında? sekiz puan. sekiz puan kaç tane standart sapmaya denk geliyor? iki tane. Demek ki bak her şey formül demek değilmiş öğretmenim. Gel. Ortalama kaç? elli altı. Emre kaç almış? elli üç. Standart sapma kaç? bir. Ortalamanın altında olduğu için eksi. Kaç puan altında? üç. Peki o zaman kaç tane standart sapma yapar? üç. O zaman burası da nedir? Eksi üç olacaktır. Bize neyi sordu Emrah'ın? Bağıl başarısının en yüksek olduğu. Z'si en yüksek olan kim? Tarih. En düşük olan kim? Eksi üçte vatandaşlık. O zaman en başarılı tarih, en başarısız kim? Vatandaşlık dersi olacak. Böylelikle de ne yapacağız öğretmenim? Sizlerle bu deneme sınavımızı da bitireceğiz. Ne yapacağız? Bırakmayacağız. Daha yeni başlıyoruz, ısınıyoruz. Bir sonraki denemeye geçiyoruz.